Bakalım bu maçta neler olacak? İsveç'e karşı Türkiye neler yapacak? Hava atışıyla birlikte ilk hücum bizim. Anita Hollingsworth'un perdesinden yararlandı Işıl. Şimdi sağına gitti. Bahar Çağlar'a çok güzel pas. Bahar Çağlar bitiriyor. Şimdi Frida Eldebrink. Tuğba Palazoğlu karşısındaydı. Bahar Çağlar yardıma gelmişti. Basket faul. Anna Bartold basketi buldu. Bir de serbest atış kullanacaklar. Eldebrink. Tuğba Palazoğlu şimdi Şaziye Evegin'e. Şaziye Evegin üç sayılık atışı isabetli.
Bravo Şaziye.
Anna Bartold'a şimdi Louise Halvarsson atışı isabetli.
Şu an hiç
Halvarsson şimdi Frida Eldebrink. Tuğba Palazoğlu az kalsın topu çalıyordu. Evet çaldı da. Tuğba Palazoğlu'nun müdahalesi hızlı hücumla.
ve alışık olduğumuz
İki sayıyı daha buluyoruz. Tuğba topsuz Frida Eldebrink'i çok güzel savunuyor. Ashley Key bu sırada boş kaldı. Hemen cezayı kesti işte. Bir Işıl şut kullanmadı. Şöyle bir baktı. Işıl Alben üç sayılık atışında isabeti buluyor. Rebound'unu alıyor. Işıl Alben şu anda sahanın hakimi ama çok boş bıraktık hücum reboundu sonrasında. Yerleşemedik ve Frida Eldebrink basketi buldu. Tunçler var. Key köşeyi buldu. Elizabeth Egnell atışı başarılı. Naile Çırak ona yol açtı. Nevriye Yılmaz'ı buldu. Nevriye Yılmaz asist Birsel Vardarlı'dan.
en sevdiği yer.
Tuğçe Canıtez çembere gitti. Begüm Dalgalar'ı buldu. İki sayılık atış başarılı. Begüm Dalgalar.
Buranın parçası olmak önemli. İşte bunlar önemli atışlar. Bunları dikkat et.
Frida Eldebrink. Brink topu aldı. Tuğba Palazoğlu'nu geçti. Frida Eldebrink turnikeyi bırakıyor.
Tuğba da bugün hiç oyuna giremedi.
Çağlar. Tuğba Palazoğlu bir boşluk buldu. Çembere gitti.
Basket faul mü?
Tuğba Palazoğlu. Basket bir de faul.
Belki de onun da böyle bir baskete ihtiyacı vardı.
Ashley Key'e. Elin Eldebrink. Birsel Vardarlı vardı karşısında. Elin Eldebrink basketi buldu. Perde geldi Nevriye Yılmaz'dan. Orta mesafeli atışı Nevriye Yılmaz. Çok ihtiyacımız var onun bu şutlarına. Şimdi Bartold'u buldular. Bartold. Atışı isabetli değil, rebound bizde.
Şans bizden yana. Çok orta mesafe şut veriyoruz. Bunları biraz daha kontrol etmemiz lazım. Müthiş bir pas daha Birsel'den.
Birsel Vardarlı enfes bir pas veriyor Birsel Vardarlı. Birsel Vardarlı'ya. Nevriye Yılmaz perdeye geldi. Birsel Bahar Çağlar'ı buldu. Tekrar topu aldı. Bir fake şimdi içeri girdi. Birsel Vardarlı nefis bir pas daha veriyor.
Yine topladı savunmayı, yine topladı savunmayı, yine topladı savunmayı.
üç sayılık isabet. Birsel Vardarlı'nın asisti. Begüm Dalgalar'dan da geldi. İşte beş kişi birden sayı attı ikinci yarıda.
Biliyor. İlk yarıda Işıl, bu periyotta Birsel.
üç sayılık isabet geliyor Ashley Key'den. Işıl Alben çok uzaklardan üç sayılık atışı isabetli.
Oh.
Nöbeti Işıl devraldı. Tuğçe Canıtez hemen ortaya girdi. Pasını verdi. Tuğba Palazoğlu. Asist yaptık şu ana kadar.
Frida Eldebrink. Atışı başarılı. Juanita Hollingsworth perdede. Işıl içeri, enfes bir pasta Işıl al benden.
Oo.
Pota altına Frida Eldebrink'e. Frida Eldebrink basketi buldu. Darlı. Şimdi Şaziye Vegin'i buldu. Şaziye çembere gitti. Begüm dalgalardan Naile Çırağı. Tekrar Birsel Vardarlı. Şöyle bir baktı süreye. Bir fake. Birsel Vardarlı. üç sayılık atış isabetli. Birsel Vardarlı.
Ee, sevdalısı e, taraftarlarımıza Işıl mı Birsel mi desen herhalde tercih yapması çok kolay olmayacaktır.
yüzde elli elli çıkabilir.
Ki İsveç'in e, maç planlarından biri sertlikle bize cevap vermekte.
Birsel Vardarlı atışı başarılı değil. Juanita Hollingsworth hücum reboundunu aldı ve basketi buldu.
Çünkü oynadığımız basketbol gerçekten senin de söylediğin gibi çok yukarıda.
Ayşegül Günay turnikesi isabetli.
Topu çekme.
üç sayılık atış isabetli. Bu sadece skoru değiştiriyor. Türkiye İsveç'i yetmiş iki elli bir mağlup ediyor.